Şimdi arkadaşlar bu videoyu anlatıyorum. Tam burada video bitti. Bu videoyu iki video halinde çekmem <laughs> gerekecek. O yüzden, çünkü tam önemli yerde bitti yani aslında bitiyordu çiçeğimiz. Ama işte telefonun herhalde hafızası bu kadar mı alıyor bilmiyorum. Uzatmamaya da çalışıyorum videoyu ama oluyor böyle şeyler. Şimdi burayı anlatmak durumundayım. Şimdi şöyle yapacağız. Böyle nasıl diyeyim, bir 30-40 santim ipimizi şöyle gösterirsem şöyle keselim. Bunu böyle yukarı çekiyoruz. Şöyle yapalım. Çünkü daha bitmemişti işimiz. Şurada demin zincir yaptık ya bütün hepsini. Oradan yine kedimin kılları. Şuradan ipi çekeceğiz. Bir zincir çekip burada böyle bir çelenk yapacağız. Bütün bu görmüş olduğumuz zincirlerin üstündeki dala batıp kaydırmayla çıkacağız. Hala aklım videoyu böyle yarıda kesti. Ya bitiyordu. Azıcık daha sabretse burayı da hemen ilk videoda size aktarmış olacağım. Bir zincir çektik. Kaydırmayla çıktık. Bir zincir çektik. Zincirin en üst dalına girip kaydırıyoruz. Bir zincir çekiyoruz. Şöyle yaprakları şöyle aşağıya doğru kıvırdığımızda zaten belli oluyor nereye tığımızı batacağımız. Şöyle bir zincir, bir zincir, bir zincir. Çiçeğimizin ortası daha güzel, daha çiçek görünümlü olmuş oluyor böylelikle.
Hakikaten bazen de zorluyor insanı, en basit şeyler bile video çekerken oluyor. Bir zincir, bir zincir. Tabii siz sıkıldığınızda zaten ne yapmak istediğimi anladığınız için <laughs> videoyu ileri sarar kurtarırsınız bu zincir çekmişim bu durumdan. Şimdi ben tabii bu videoda kısa olmuş olacak. Onun için de dedim acaba bu arada bir böyle üç kenarlı bir dantel anglez var. Onu mu göstereyim size? Onun için ayrı bir video yapmak istiyordum ama onu düşünüyorum şu anda. Şöyle. Ama ona ayrı bir video yapmak lazım diye düşünüyorum. Evet. Zaten geldik. Bitti. Artık bir şey yapmaya gerek yok. Şu ipimizi buradan geçirip aşağıya geçirelim ve çıkaralım. Onu da içeriden yürütelim. İpimizi saklayalım. Evet, keselim ipimizi.
Arkadaşlar, çiçeğimiz bu. Şöyle gördüğünüz gibi elimizle de şöyle bir düzeltelim. Ben bunu güpür diyorum. Çok benzettim güpür çiçeklere. Ve çok hoş, çok şık bir çiçek. Yani şimdi şu çiçeğimizin şurada bir şey var. Nedir? Durun, onu yapmıştım biraz. Ondan mı göstereyim? Bir dantel anglez var. Bu üç kenarlı bir dantel anglez. Onu da bu videoda göstereyim. Çünkü bu video çok kısa olmuş olacak. Evet arkadaşlar, şimdi şöyle düşündüm. Dedim ki bu kısa videoda da şu görmüş olduğumuz, bu da dantel anglez. Bunun böyle üç kenarı var. Bu da çok şık. Her çiçekte çok güzel duran bir iş. Bakın gördünüz mü? 1, 2, burası da 3. Onu öğretmeye çalışayım size. Ne yapıyoruz? 3 tane zincir çekiyoruz. Şöyle 1, 2, 3. Bu başlangıçlarda biraz bol zincir yaparsak daha iyi oluyor. En azından görebiliyoruz nereye batacağımızı. Şöyle ikinciye giriyoruz. Bakın. Evet. İlk zincire de giriyoruz. Buralar biraz anlaşılır olsun diye çok yavaş yapacağım. Girdik. Şimdi şurada böyle şöyle hafif çevirdiğimizde bir dirsek gibi bir yer beliriyor. Gördük mü? Onun da içinden geçip çıkıyoruz. Evet. Şimdi bakın şurada hemen gördünüz mü? Artık oluştu ilmeklerimiz. Onun da ikisini bir alacağız. Biraz daha mı yaklaştırayım?
Evet. Bakın. Geçtik içinden. Hemen çeviriyoruz. Bakın şurada oluştu zaten ilmek. Gördünüz mü? Bundan sonrası daha kolay. Evet. Bakın. Bakın nasıl görünüyor. Bu dantel anglezde üç kenarlı olmuş oluyor. Daha tok bir dantel anglez oluyor. Bakın şurada iki tane böyle diş gibi, ön dişler olur ya, <laughs> onun gibi hemen gösteriyor kendini. Böyle hafiften böyle çevirdiğimizde bakın. Ya bu değil bakın. Bu değil. Hemen şurada. Tabii videonun yüklerken başlığına bunu da yazacağım. Arada kaynamasın. Bakın. Çok çevirmeyin. O zaman kaçırırsınız nereye batacağınızı. Aslında ilk videoyu kısa da tutmaya çalıştım ama demek ki dalmışım. Ben de tabii bu video çekim işlerinde gerçekten çok yeniyim. Her gün <laughs> bir şey öğreniyorum. Teknolojiyi de böyle çok gençler gibi beceremiyoruz. Anca anca öğreneceğiz. Zannediyorum birkaç video sonra biraz daha amatörlükten çıkarım. Ama ruhum her zaman amatör tabii. Öğrenme aşkıyla dolu ruhumuz olmalı ki bizler hep kendimizi yenileyebilelim.
Görüyoruz değil mi? Bu dantel anglez modelini de çok beğeniyorum ben. Biraz bunda çok dikkat etmek gerekiyor. İlk yaptığımız dantel anglezler kolay. Biraz daha değişikleri de var. Onları da öğretmek isterim size. Ama bu gerçekten çok şık duruyor. Mesela kalın iplerle böyle çanta falan ördüğünüzde de kullanacağınız yerler olur. Artık o size kalmış. Bunu deneyebilirsiniz. Ama İrlanda dantelinde bu dantel anglezler olmazsa olmazlar. Şöyle iyice anlaşılsın diye odaklasın. Bakın buradan görünüyor. Sadece sizden istediğim işinizi böyle hızlı bir şekilde çevirmeyin. Şöyle çok az bir şey büktüğünüzde görünüyor. Buraya batacaksınız. Yoksa başka bir şekil çıkar. Bakın. Görüyor musunuz? Zaten kendini gösteriyor. Sadece bu ikisini almanız gerekiyor. Tabii şimdi ben kameradan gördüm. Siz de kameradan baktığınız için belirgin olmayabiliyor ama elinizdeki iş, yaptığınız işte çok net belli. Bu iki ipi orada görüyoruz. İki çizgi halinde duruyor. Böyle arkadaşlar bakın. Gördünüz mü? Hı. Şöyle bakın. 1, 2, şöyle de 3. Böyle üçgen gibi. Evet, bugünlük bu kadar diyelim. Umarım faydalı bir video olmuştur. Bir başka motifte görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.